Evet, Rabbin esenliği, bereketi, selameti sizlerle birlikte olsun. Bugün yine geçtiğimiz hafta olduğu gibi Joshua Wheeler kardeşimizin vaazının devamını sizlerle okuyacağım. Ee, bugün konu başlığımız Tanrı'nın halkının isyanının sonu. Tanrı başlangıçtan beri otoritesini paylaşabileceği büyük bir ruhsal ve fiziksel ailesi olmasını istemiştir. Tanrı onlar ile otoritesini paylaşmak ve onların Tanrı'nın egemenliğini yaymalarını istemiştir. Hem ruhsal hem de fiziksel ailesi onun yerini almak isteyip Tanrı'ya isyan etmişlerdir. Onlar bir kez, bir kez değil, sürekli olarak Tanrı'ya karşı gelip isyan etmeye devam etmişlerdir. Kutsal kitap yazarlarına göre dünyanın bu hale gelmesinin sebebinin gerçekleşen üç isyan olduğunu geçtiğimiz vaazlarda konuştuk. Bu isyanlar üzerine Tanrı lütuflar göstererek farklı sonuçlar ve farklı başlangıçlar yapmıştır. Mesela ilk isyan sonunda Aden'den Adem ve Havva'yı kovmuştur. Fakat başlangıçtan farklı olsa da ilişki kurmaya devam etmiştir. Bu dünyanın bu hale gelmesinin bir sebebinin de ikinci isyan olduğunu konuştuk. Bu isyan ruhsal varlıkların kendileri için yasak olan kadınlarla ilişkiye girmeleri ve bunun sonucunda dünyaya gelen çocukların tüm dünyayı etkilemesiydi. Bu isyan sonucunda Tanrı tufanla tüm dünyayı yok edip Nuh ile yeni bir başlangıç yapmıştır. Üçüncü isyan ise Nuh'un soyundan gelenlerin Tanrı'nın isteğini değil, onun yerine alabilmek için kendi isteklerini yerine getirmeleri sonucu gerçekleştirmiştir. Bunun üzerine Tanrı ulusları yok etmeyip onları ilahların kontrolüne bırakırken onlara örnek olması için kendine bir ulus seçmiştir. Böylece Tanrı diğer ulusların kendi ulusu aracılığıyla onunla ilişki kurmalarını sağlamak ve kendisinin kim olduğunu onlara göstermek istemiştir. Tanrı halkının kendisine sadık kaldığı sürece onlar için yeni bir Aden kurup ve orada onlar ile yaşayacağını belirtmiştir. Tanrı halkı aracılığıyla her zaman diğer uluslara örnek olmak istemiştir. Diğer uluslardan farklı olarak Tanrı ulusunun kralıydı ve o kral olarak Musa, Yeşu ve hakimler aracılığıyla halkını yönetmiştir. Tanrı'nın isteğinin tam tersi olarak halkı diğer uluslardan etkilenip onlarınki gibi bir insan olan kral istemiştir.
Tanrı başlangıçta Aden'in sınırları içinde sadece kendi halkı ile huzur içinde yaşamak istemiştir. Tanrı halkından Aden sınırları içinde yaşayan diğer ulusları oradan çıkarmalarını isteyince halkı tam olarak bunu yerine getirmeyip bazı halkların orada kalmalarına izin vermiştir. Tanrı tüm halkları oradan çıkarmalarını istemiştir. Çünkü o halkının kalan insanlardan etkileneceğini biliyordu. Tanrı yerlerde kendisine tapınan halkının buna son vererek sadece onun belirttiği yerde kendisine tapınmasını istemiştir. Onun bu isteğine rağmen halk farklı yerlerde tapınmaya devam etti. Tanrı Kral Davut döneminde bir lütuf göstererek kendi istediği şekilde kurulmayan halkının istediği şekilde kurulan Aden'de onlar ile yaşamaya başlamıştır. Geçen vaazda İsrail tarihinin en verimli dönemlerinin Davut ve Süleyman döneminde olduğunu söylemiştik. Kral Davut'un günahlarına rağmen onun her zaman yüreğinde Tanrı'ya sadık kaldığını belirtmiştik. Oğlu Süleyman'ın ise Aden'de Tanrı'nın varlığını yüzde yüz bilmesine rağmen onun sadık kalmayıp eşlerinin ilahları için yaptırdığı tapınaklarda bu ilahlara tapınmaya başladığını son vaazda belirttim. Süleyman ile başlayan bu kötülük zamanla halkı da etkileyip onların da diğer ulusların ilahlarına tapınmalarına sebep olmuştur. Tanrı bunların yaşanacağını Musa aracılığıyla bir peygamberlikte bulunarak söylemiştir. Süleyman'dan sonra İsrail krallığı ikiye bölünmüştür. Ve her iki krallığı yöneten kralların bazıları Tanrı'ya sadık kalmışlardır ve bazıları kalmamıştır. Tanrı onların ilahlara tapınmaya bırakmaları için peygamberler göndermeye devam etmiştir. Diğer uluslar gibi kendi için seçtiği halk Tanrı'ya karşı gelip isyan edince sizce Tanrı ne yapmıştır? Bugün Tanrı halkı isyan edince bunun sonucunda neler olduğunu konuşacağız. Tanrı Aden'de gerçekleşen ilk günah sonrasında insanların günahkar olup günah işlemeye devam edeceklerini biliyordu. Tanrı tabii ki de insanların günah işlemesine izin vermiyor. Fakat onların yüreklerinde kendisine sadık kaldığı sürece onlara lütuf gösterebilir, tıpkı Davut'a gösterdiği gibi. Tanrı üçüncü isyan sonrasında kendi için bir halk seçip kalanları ilahların kontrolüne bırakmıştı. O seçtiği halk aracılığıyla bu ulusların ve ilahların kendisine örnek almasını istemişti. O bu ilahların kendinin halkına baktığı gibi uluslarına bakmalarını istemişti.
Fakat bu ilahlar Tanrı'ya karşı gelip onun yerini almak istemiştir. Ve kontrolünde olan ulusların Tanrı'ya değil, kendilerine tapınmalarını istemiştir. Tanrı böyle olmasına izin vermiştir. Çünkü zamanı geldiğinde bu ilahları yargılayacaktı. Yine de Tanrı kendi ulusu aracılığıyla diğer uluslara örnek olmayı amaçlamıştır. Tanrı'nın büyük bir aileye sahip olma isteği onun kendi ulusu aracılığıyla gerçekleşecekti. Eğer ulusu ona sadık kalmaya devam ederse. Fakat hem Tanrı'nın hem de Musa'nın onların sadık kalmayacaklarını bildiklerini geçen vaazda konuştuk. Zamanla Tanrı'nın kendi için seçtiği halkı ona sadık kalmayarak başka ilahlara tapınmaya başlamıştır. Bu Tanrı'yı en çok öfkelendiren konuydu. Yani ona sadık kalınmamasıydı. Tanrı bu halkın günahlarına rağmen onlarla yaşamaya devam etmişti. Onlar ne zaman ki onun yerine başka ilahlar koymaya başlayınca Tanrı daha fazla onlarla yaşamaya devam etmeyecekti. Elbette daha önce gerçekleşen isyanların sonuçları olmuştur ve bunun da halk için bir sonucu olacaktı. Sorduğum soruyu bir kez daha sorup beraber bir cevap bulalım. Kendisine edilen üç isyan sonrasında Tanrı herkesi dağıtıp farklı ilahların kontrolüne bıraktıysa kendi için seçtiği halk için nasıl bir son düşünecekti? Şu ayetleri okuduktan sonra cevabı bulmak zor olmayacak. Yasanın tekrarı yirmi dokuzuncu bölüm yirmi altıncı ve yirmi sekizinci ayetler. Tanımadıkları, Rabbin kendilerine pay olarak vermediği başka ilahlara yöneldiler. Onlara tapıp önlerinde eğildiler. İşte bu yüzden Rabbin öfkesi bu ülkeye karşı alevlendi. Bu kitapta yazılı bütün lanetleri oraya yağdırdı. Rab büyük kızgınlıkla, şiddetli öfkeyle onları ülkelerinden söküp attı. Bugün olduğu gibi başka ülkeye sürdü. Amin. Tanrı daha önce onun isteklerini yerine getirmeyip ona sadık kalmayan insanları dağıtmıştır. Şimdi kendi için seçtiği halk onun isteklerini yerine getirmeyip ona sadık kalmayınca Tanrı'nın onları dağıtacağını biliyoruz. Nasıl ona sadık kalmayan ulusları ilahların kontrolüne bıraktıysa, kendisine sadık kalmayan halkını da ilahların kontrolüne bırakacağını biliyoruz.
Kutsal kitap yazarları sonun bu şekilde olacağını bize en başından itibaren hissettirmede oldukça başarılılar. Çünkü biz Adem ve Havva sonrasında, Nuh döneminde ya da Babil Kulesi'nin inşası sonrasında neler yaşandığını çok iyi biliyoruz. Tanrı'ya sadık kalmayan Süleyman'ın ölümünden sonra İsrail halkı iki krallığa ayrılmıştır. Kuzey İsrail halkı ve Güney Yahuda halkı olarak. Her iki krallıkta zaman zaman Tanrı'ya sadık olan ve halkını da sadık kalmaya yönlendiren krallar oldu. Ya da tam tersi krallar oldu. Tanrı her iki krallığında kendisine sadık kalmaları için peygamberler göndermiştir. Bazen onlar bu peygamberleri dinlediler. Bazen de reddedip öldürdüler. Süleyman döneminde inşa edilen tapınak Yahuda krallığında yani güneyde kaldı. Kuzey krallığında ise insanların güneye giderek bu krallığı güçlendirmesini engellemek için içlerinde birer tane altın buzağı olan iki tane tapınak inşa edilmiştir. Biz altından inşa edilen buzağı olayını bir yerde daha konuşmuştuk. Hatırlıyor musunuz? Tanrı'nın halkının kuruluşu sırasında Musa Sina Dağı'ndayken halkın isteği üzerine Harun'un inşa ettiği zamanda Tanrı bunu görünce çok öfkelenip onları yok etmek istemişti. Musa kendi canını ortaya koyarak Tanrı'nın onlara lütuf göstermesini sağlamıştı. Şimdi Kuzey Krallığı'nda bir değil, iki tane altın buzağı inşa edilip ve bunların sizleri Mısır'dan çıkaran ilahlar olduğu söylenince Tanrı ne kadar öfkelenmiş olabilir? Elbette düşündüğümüzden daha fazla. Tanrı Kuzey Krallığı'nın günahtan dönüp kendisine sadık kalmaları için peygamberler göndermiştir. Mesela bunlardan bir tanesi Tanrı'ya sadık kalmayan krallardan biri olan Yarovam döneminde gönderilen Hoşea'dır. O bu halkı ve krallarını Tanrı'ya sadık kalmaları için uyarmış ve Tanrı'nın bu yüzden onları cezalandıracağını söylemiştir. Daha ayrıntılı okumak isterseniz Hoşea kitabının on üçüncü bölümünü okuyabilirsiniz. Onların bu yaptıklarına bakarak biz Tanrı'nın öfkesiyle onları nasıl yok edeceğini bekliyoruz değil mi? Evet, beklediğimiz gibi de Tanrı kuzey egemenliğini yeryüzünden silip yok etmiştir. Tanrı'nın çok peygamberler göndermesine rağmen Kuzey Krallığı günahtan dönmeyince Tanrı o dönemde yaşayan Asur egemenliği aracılığıyla bu krallığı yok edip orada yaşayan halkı başka uluslara dağıtmıştır.
Birinci Krallar on üçüncü bölüm otuz dördüncü ayet. Yarovam'ın soyu günah işledi. Bu günahlar onların yeryüzünden silinip yok edilmesine neden oldu. Amin. Tanrı kendi ulusunun kurulması için İbrahim'i seçmişti ve ona bir söz vermişti. Bu söz sadece Güney ya da Kuzey Krallığı için değil, tüm İsrail Krallığı için verilmişti. Tanrı her ne kadar Kuzey Krallığı'na çok öfkelenip yok etmesine rağmen İbrahim'e verdiği sözden dolayı zamanı geldiğinde onlarla ilişkisini düzeltecekti. Az önce söylediğim gibi Tanrı'nın tapınağı Yeruşalim'de Güney Krallığı'ndaydı. Güney Krallığı'nın da kendisine sadık kalmamasına rağmen Tanrı tapınakta onlarla yaşamaya Kuzey Krallığı'nı yok edinceye kadar devam etmiştir. Tanrı Kuzey Krallığı'na günahtan dönmesi için nasıl peygamberler gönderdiyse Güney Krallığı'nın da günahtan dönmesi için peygamberler göndermiştir. Örneğin bunlardan bir tanesi Tanrı'ya sadık kalmayan krallardan biri olan Yehoyakin döneminde gönderilen Hezekiel'dir. O nehir kıyısında bir gün otururken gökyüzüne baktığında Tanrı'nın huzurunun kendisine doğru yaklaştığını görmüştür ve çok şaşırmıştır. Çünkü Hezekiel Musa zamanından beri Tanrı'nın huzurunun sandığı üstünde oturduğunu ve Süleyman zamanından beri kendisi için inşa edilen tapınakta olduğunu biliyordu. Bu yüzden Tanrı'nın huzurunun ilk kez sandıktan, tapınaktan ve kendi için seçtiği halktan ayrıldığını görmüştür. Hezekiel birinci bölüm birinci ve üçüncü ayetler. otuzuncu yılda dördüncü ayın beşinci günü Kevar Irmağı kıyısında sürgünde yaşayanlar arasındayken gökler açıldı. Tanrı'dan gelen görümler gördüm. Kral Yehoyakin'in sürgünlüğünün beşinci yılında ayın beşinci günü Kildan ülkesinde Kevar Irmağı kıyısında Rab Buzi oğlu kahin Hezekiel'e seslendi. Rabbin eli orada onun üzerindeydi. Amin. O bunun Güney Krallığı için kesinlikle iyi olmayacağını biliyordu. Tanrı tapınaktayken neden ayrıldığını göstermek için Hezekiel'i tapınağa götürmüştür ve onun yerine tapındıkları ilahları ona göstermiştir. Bu konuyla ilgili detaylı bilgiyi okumak isterseniz Hezekiel kitabı sekizinci bölümü okuyabilirsiniz.
Yine insanların Tanrı'ya sadık kalmadığı için onun insanlardan uzaklaştığını görüyoruz. Güney Krallığı yine Tanrı'nın uyarılarına uymayıp günahtan dönmeyince Tanrı önce tapınaktan ayrılmıştır. Ve o dönemde olan Babil Krallığı aracılığıyla Güney Krallığı'nı dağıtmıştır. Hatta Babil Krallığı'nın kendi tapınağını yıkmasına izin vermiştir. Gördüğümüz gibi Tanrı Kuzey Krallığı'nı yeryüzünden silip atarken Güney Krallığı'nı silip atmamıştır. Neden mi? Birinci Krallar dokuzuncu bölüm dördüncü ve yedinci ayetler. Sana gelince baban Davut'un yaptığı gibi bütün yüreğinle ve doğrulukla yollarımı izler, buyurduğum her şeyi yapar, kurallarıma ve ilkelerime uyarsan, baban Davut'a İsrail tahtından senin soyunun ardı arkası kesilmeyecektir diye verdiğim sözü tutup krallığını sonsuza dek pekiştireceğim. Ama siz ya da çocuklarınız yollarımdan sapar, buyruklarıma ve kurallarıma uymaz, gidip başka ilahlara kulluk eder, taparsanız, size verdiğim bu ülkeden sizi söküp atacağım. Adıma kutsal kıldığım bu tapınağı terk edeceğim. İsrail bütün uluslar arasında aşağılanıp alay konusu olacak. Amin. Tanrı günahlar işlemesine rağmen yüreğinde kendisine sadık kalan Davut'a bir söz vermiştir. Hatırlıyor musunuz? Tanrı Davut'a bu krallığın sonsuza dek onun soyuna devam edeceğini ve onun soyundan birinin sonsuza dek onun tahtında oturacağını söylemiştir. Tanrı Davut'a verdiği bu sözden ötürü bu, bu dağıttığı Güney Krallığı'na ayrı bir söz vermiştir. O Yahuda Krallığı'na yetmiş yıl sonra egemenliğinde yaşadıkları uluslardan kurtulup söz verilen topraklara geri döneceklerini söylemiştir. Yeremya yirmi dokuzuncu bölüm onuncu ve on dördüncü ayetler. Rab diyor ki, Babil'de yetmiş yılınız dolunca sizinle ilgilenecek, buraya sizi geri getirmek için verdiğim iyi sözü tutacağım. Çünkü sizin için düşündüğüm tasarıları biliyorum, diyor Rab. Kötü tasarılar değil, size umutla bir gelecek sağlayan esenlik tasarıları bunlar. O zaman beni çağıracak, gelip bana yakaracaksınız. Ben de sizi işiteceğim. Beni arayacaksınız. Bütün yüreğinizle arayınca beni bulacaksınız. Kendimi size buldurtacağım, diyor Rab.
Sizi eski gönencinize kavuşturacağım. Sizi sürdüğüm bütün yerlerden ve uluslardan toplayacağım diyor Rab. Ve sizi sürgün ettiğim yerden geri getireceğim. Amin. Tanrı ilk günah sonrasında Havva'ya bir söz vermiştir. Bu söz onun soyundan birinin geleceği ve bu gelen kişinin günahı sonsuza dek ortadan kaldıracağıydı. Tanrı tufanla dünyayı yok ettikten sonra Nuh'a bir söz vermiştir. Bu söz Havva'nın soyundan gelecek olan Nuh'un soyundan geleceğiydi. Babil Kulesi'nin inşası sonrasında Tanrı ulusları dağıtıp kendisi için bir ulus kurması için İbrahim'i seçmiştir ve ona bir söz vermiştir. Bu söz Havva'nın Nuh'un soyundan gelecek olan İbrahim'in soyundan geleceği ve gelen bu kişinin aracılığıyla tüm dünyadaki insanların bereketleneceğiydi. Tanrı halkını Mısır'dan çıkarması için seçtiği Musa'ya bir söz vermiştir. Bu söz Havva'nın, Nuh'un ve İbrahim'in soyundan gelecek olanın Musa'nın aracılığıyla Mısır'dan çıkardığı halktan Musa'nın kendisi gibi bir peygamber olacağıydı. Tanrı kendi seçtiği İsrail halkına bir söz vermiştir. Bu söz İbrahim'e söz verilen toprakların bu halka verileceği ve halkın bu topraklara götürüleceğiydi. Tanrı Davut'a bir söz vermiştir. Bu söz Havva'nın, Nuh'un, İbrahim'in soyundan gelecek olanın onun da soyundan geleceği ve sonsuza dek onun tahtında oturacağıydı. Şimdi de Tanrı'nın Güney İsrail Krallığı'na bir söz verdiğini görüyoruz. Bu söz dağıtılan bu krallığın yetmiş yıl sonra söz verilen topraklara geri döneceğiydi. Tanrı başlangıçtan beri hep verdiği sözlere sadık kalmıştır ve kalacaktır. Şu an konuştuğumuz dönem İsrail halkının en verimsiz dönemiydi. Çünkü Tanrı bu ulusun kuruluşundan itibaren ilk kez bu halktan ayrılmış, onları söz verdiği topraklardan çıkarmış, kendisi için inşa edilen çadır ve tapınağı yok etmiş ve halkını başka ulusun egemenliğine terk etmiştir. Tüm bu olumsuzluklara rağmen Tanrı Güney Krallığı'na verdiği sözle onlara bir umut sağlamıştır. Gelecek vaazlarda hem Tanrı'nın Güney Krallığı'na verdiği bu umudun nasıl gerçekleştiğini hem de Kuzey Krallığı ile olan ilişkisini nasıl düzelteceğini konuşacağız.
Biz Tanrı'nın Havva'ya, Nuh'a, İbrahim'e, halkına, Davut'a ve Güney Krallığı'na verilen sözünün gerçekleştiğini biliyoruz. İsa verilen sözdür. Tüm saydıklarımız Tanrı'ya sadık kalmazken İsa tek sadık kalandır. İsa Tanrı'nın kendi için seçtiği halktan gelmiştir. Fakat sadece onlar için değil, tüm uluslar için gelmiştir. İsa Tanrı'dır. Tanrı İsa'dır. O tüm insanların günahını ortadan kaldırandır. Tüm insanları bereketleyendir. İsa bizim günahlarımızın affedilmesi için ölmüştür ve dirilmiştir. Eğer inandıklarını geride bırakıp İsa'yı adıyla çağırıp onun Tanrı olduğuna inanırsan kurtuluş alacaksın. Biz buna müjde diyoruz. Rab sizleri bereketlesin. Rabbin esenliği, bereketi, selameti sizlerle birlikte olsun.